Kaç tane var?
Ali hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden ne diye soruyorlar. Ben de diyorum bugün günlerden uskumru. Uskumru diye bir gün mü var? E var bak işte bak bunlara.
Ya denizin bereketi o sana denk gelmiş bugün.
Bunlar evet bir koronada beslenmişler. Biz de onları misafir ettik ama bunları şimdi kargoyla göndereceğiz Karakurt'a. Karakurt hazır. Kim diyor orada arkadan diyor bu kadar mı diye. Bu kadar. Hayır o kadar değil değil. Değil, bak burada daha var.
Allah daha çok versin. Allah daha çok. Gözlü olanın gözü çıksın.
Uskumrular şöyle yapalım bak ne kadar büyüklüğü. Uskumrular güzel. Korona onlara gelmemiş.
İnceymiş balıklar.
Biraz da bunların yanında istavritler varmış.
Tamam.
İstavritlerle beraber gelmişler bizi ziyarete.
İyi, iyi.